Aldez dezenfeksiyon cihazları Iğdır Üniversitesi Araştırma Laboratuvarı Uygulama ve Araştırma Merkezi bünyesinde üretilmektedir. Aldez dezenfeksiyon kutusu ile insanların ortak kullanım alanları ve sosyal temasın yoğun olduğu ortamlarda kullanılan her türlü eşyanın dezenfekte edilmesi mümkün olacaktır. Yüksek enerji kapasiteli UVC ışınları üretici olarak tasarlanmış olan cihazımızla 254 nanometre UVC ışığa maruz bırakmak suretiyle sadece birkaç dakika gibi kısa bir sürede coronavirus dahil tüm virüsler ve patojenler yok edilmektedir. Cihazımız ile kamu kurum ve kuruluşları, belediyeler, emniyet kontrol noktaları, üniversiteler, havaalanları, otogarlar, gümrükler, berberler, kuaförler, lokantalar, marketler, alışveriş merkezleri, kuryeler, kargolar ve daha birçok sektörde hizmet veren tüm kurum ve kuruluşlarda dezenfekte işlemlerini çok kısa bir süre içerisinde yapmak mümkün olacaktır. Böylece sadece korona salgını değil, bundan sonra milletimizin başına gelebilecek tüm salgın hastalıklar engellenmiş olacaktır.
Test sonuçları gösteriyor ki dezenfeksiyonu sonrasında bakteri gelişimini tamamen engellediğini gösteriyor.
Dezenfeksiyondan sonra ise herhangi bir fungus gelişimini %100 oranında diyebiliriz engellediğini söyleyebiliriz.
Özellikle bizim Covid-19 hadisesinden, pandemisinden sonra birçok çalışmamız oldu. Biz de acaba ülkemizde yıllardır hep ithal konumdayız, bayi konumdayız. Bunu aşmanın başka bir yolu var mı diye mülahaza ettik. Bunun akabinde ilgili arkadaşlarla, ekip ve ekipmanlarla belli bir noktaya vardık. Malum olduğu üzere artık dünya çapında birçok gelişmiş üniversite bölgesel kalkınmaya bir katkı sağlıyorsa bir anlam ifade ediyor. Cumhurbaşkanımızın açtığı bir milli yerli kampanya dahilinde biz de bu Interland'a girmek istedik. Bu çorbada tuz olsun diye düşündük. Ve bunlardan bir tanesi 254 nanometre ile çalışan UV kabini kurmaktı. Bunu ve yaptığımız testler sonucunda bunlar muvaffakiyetli sonuçlar elde ettik. Özellikle antibakteri, antifungal, antimantar yani mite testlerinin çok başarılı netice elde ettik. Cumhurbaşkanımızın tabi tavsiyesi, telkiniyle, tensipleriyle biz ısrarla milli ve yerli mal üretim kampanyasına yeni çıkan bir markamız var. Aldez dezenfeksiyon kutusunun İnşallah bu minvalde, bu çerçevede ülkemize, milletimize hayırlı uğurlu olmasını Cenab-ı Hak'tan niyaz ediyorum. Hayırlı günler.